İşte dedi böyle dedi. Ben dedi yine dedi konuşup dedi döneceğim. Suzan kardeş e, bir sıkıntısı oldu. Ekiple bir sıkıntısı oldu. Onu da burada söylemek istiyorum. E, ekipten bir kız, yani organizasyona bakan bir arkadaşımız. İsmini de vermiyorum bu arada. İsterseniz verebilirim de. Sıkıntı yok. E, onunla bir arasında bir şey olmuş. Hatta bir küfür etmiş, hakaret etmiş yani Suzan Hanım'a. Bakın Suzan Hanım da evet.
Ha, o kişi.
Suzan Hanım da bunu hiç dile getirmedi, dillendirmedi.
Suzan Hanım da çok...
Odaya geldi. Çok sinirlendi. Ben dedim ki Suzancığım dedim Allah aşkına yapma. Gözünü seveyim sen bugün dedim. Ben dedi burada dedi kalmayacağım dedi, gideceğim. Yapma dedim, sen bizim uğurumuzsun dedim. Sen Koç burcusun. Sen uğurlu kadınsın. Nereye gidiyorsun dedim. Müjdat Hoca var işin içinde dedim. Yani kızın dedim sana söylediğine sen niye bakıyorsun dedim. Yalansan beni yalanlasa lütfen bağlansınlar. Rica ediyorum yani gerçekten.
Allah Suzan Hanım da yani şaşırdım şu an.
Ay, Suzan ablayla da anlaşmak çok
Ama
Şa- evet
kolaydı.
çok bozuldu. O arada da o akşam dedi ki hatta hoca çıktı sahnede oyun bittikten sonra bana dedi Suzan dedi kardeş dedi küsmüş dedi.
şaşırdım yani.
Ama dedi ben onun dedi gönlünü alacağım dedi bana. Şey pardon sahnede. Ondan sonra da dönmüş telefonla ya da kendisine ulaştı bilemiyorum orasını. Yalan söylemeyeyim. Sonra baktım Suzan döndü. Ay dedim çok sevindim dedim. Çok yani mutlu oldum yani hani.
Sonra size döndü ama ben Müjdat Gezen'le gazino kulisine çevirdiğinden sonrasını merak ediyorum.
Ondan sonra hiç kimse yok ortada.
Allah Allah.
Sonra e, bu haber siz haberi yayınladıktan sonra Mehmet Bey konuştuktan sonra Çağla bana bir mesaj gönderdi.
Şikel.
Evet. Ondan sonra telefonum var onda. O telefonda konuşurken dedim ki Çağla'cığım telefonunu alabilir miyim mahsuru yoksa dedim. Sen de benimkini al dedim. Ha bir dakika dedi, bir dakika dedi oraya. Tık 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 yazdı benim telefonu. Onu da çıktı. Ben de çıktı. Benim telefonum var Çağla'da yani.
Hı hı.
Yok değil.
Haber sonrası değil mi ablacığım?
Bu haberden sonra. İşte e, bir sıkıntılı bir öyle böyle bir şey oldu. Ya, nerede bilmiyorum şu anda o mesajda. Yayınlasak mı yayınlasak mı, yayınlamasak mı bilmiyorum. Yani kendini ifade etmeye çalışmış.
Çağla Şikel size mesaj attı.
Evet, evet.
Ne dedi?
İşte o telefonda şu anda kayıtlı.
Söylemek istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
Vallahi bilmiyorum yani söylediği bir şey yok kızın yani. Kendini aklamaya çalışıyor. Benim suçum yok, bana benim kafama kabak patlıyor gibi bir şey söyledi.
Peki sizce neden bu olay oldu? Çağla Şikel yüzünden mi?
Ben de cevap vermedim çünkü ben çok üzgün olduğum için, kimin de ne yaptığını bilmediğim için, günah da alamadığım için vallahi bir şey söylemedim yani. Hiç cevap vermedim.
Şimdi iki yapımcı da birden mesaj atıyor Mine Hanım.
Ne cevap vereyim? Nasıl?
Ee, Onurcan Taş, biraz evvel sizi arayan yapımcı.
Evet. Evet.
Şöyle bir e, yaz, e, söylemi var.
Hı.
Mine Hanım'ın şu an Suzan Hanım'la ilgili söyledikleri doğru değil. Bir yanlış anlaşılma oldu diyor.
Ne gibi yanlış anlaşılma oldu acaba?
Ben bizzat gidip kendisiyle konuşup bu yanlış anlaşılmayı çözdüm diyor.
Evet olabilir, çözmüş. Sonra geldi Suzan.
Yok, ben iç şeyleri söylüyorum, hani e, cevapları söylüyorum. Yoksa ben hani bu taraf...
Ha ha ha. Tabii tabii anlıyorum.
Bu taraf değiliz biz.
Ha.
Tabii
Orada gelen
Ve
tabii.
şeyleri söylüyoruz.
e, diyor ki bunun dışında Mehmet Bey de der ki e, üç oyunda oynadı Mine Hanım diyor.
Beş oyun oynadım.
İki seyircili prova, üç oyun.
Hayır. Beş oyun.
İki premier, üç oyunda normal, beş oyun yani.
Aynı şeyden bahsediyoruz.
Suzan kardeşim de cep telefonunu yollamışlar. İsterseniz bağlayabilirsiniz demişler.
Bende var telefonu Suzan Hanım'ın.
Siz bilirsiniz. Ee, onun dışında da
Bağlanabilir.
Ya konuşmak isterse bağlanabilir
hala ha,
Tabii ki bağlanabilir.
zaten yani.
yani e, böyle bir şey olduysa da çok enteresan çünkü.
Ya ben altmış sekiz yaşına gelmişim. Bu saatten sonra ben niye yalan söyleyeceğim acaba, pardon? Kiminle bir sorunum var? Kimseyle bir sıkıntı yok. Suzan beni çok sever. Bu arada ben de Suzan'ı çok severim. Suzan'ın çok morali bozulmuştu yani. Üzülmüştü kadın.
İkinci konumuz da Mine Hanım'la alakalı durumda sorun tütün ürünlerinin kullanılması vesaire kesinlikle değil.
E kendisi bizzat öyle söylemiş ama.
Evine,
Aa.
Tabii, tebliğ edilen.
evine onu oyuna almak için tarafımızca yönlendirilen taksicilere varana kadar hakaret etmesi, oyunun aksesuar asistanlarına argo tabirler kullanması diyor yapımcı Onurcan Bey.
Neye argot e, tabi kullanmışım? Kimlere?
Ee, diyor ki, tam cümleyi okuyayım. Konumuz Mine Hanım'la alakalı durumda tütün ürünlerinin kullanılması vesaire değil kesinlikle. Evine onu oyuna almak için tarafımıza yönlendirilen taksicilere varana kadar hakaret etmesi, oyunun aksesuar asistanlarına argo tabirler kullanması.
Evet.
Yani aslında Mehmet Bey de beni aramıştı ya, söylemiştim size Mehmet Uslu.
Kafamdan duman çıkıyor şu anda. Bu kadar yalan olabilir ya. Bu taksiciler de bağlı. Taksicilerin de telefonu var bende. O kadar yani. Açarım. Onların da Allah'ın din imanı kitabı varsa konuşur burada. Gülhan Bey miydi neydi o adam?
Yani müthiş bir bilgi kirliliği var.
Ayıp ya.
Bahane bulmaya mı çalışıyorlar peki?
Ayıp ama ya bu kadar yani bu kadar hadsizlik olabilir mi yani?
Şey dedi, Me- Mehmet Bey'in iki...
Siz, siz benim şöhretimden falan mı istifade etmeye çalışıyorsunuz anlamadım. Siz yoktunuz ya ben varken, pardon yani. altmış yıldır bu işin içindeyim ben. Arkadaşlar yapmayın ya.
Ama bak şey de söylüyor. Müjdat Bey resmen aramış, ne demiş?
Çok ayıp ama ya.
Tütün mamülü kullanıyorsun demiş. Bizzat orada.
Müjdat Gezen demiş onu.
Frekanslarımız tutmadı.
O söyle, Müjdat Bey de söyledi.
Ondan sonra burayı gazino kulisine çevirdiniz demişler.
Zaten Mehmet Bey dememiş. Müjdat Bey söylemiş onu.
Hoca dedim sen bize niye sahip çıkmıyorsun madem demedim mi sen burada olman lazım, sen boyunda olman lazım diye tutturdun.
İkna etmiş yani.
Yani yani çok ayıp olmuyor mu yani siz bana böyle hakaret edilmesine nasıl izin verebiliyorsunuz ben onu anlayamadım. Yani bunu söylemek zorunda kaldım en sonunda yani sonuçta.
Mehmet Uslu'nun e, yüz yirmi kişilik ekipten iki kişi yardımcısı e, sizinle tartıştığı için, daha doğrusu siz onlara bağırdığınız için işten ayrılmış. Mehmet Bey'in iddiası.
Bana Müjdat Hoca dedi ki on sekiz kişi daha dedi ayrıldı dedi, benim talebelerim dedi ayrıldı dedi. Ben de on dokuzuncu yirminci kişi falan mı oluyorum dedim. Ondan sonra dediler ki yüz, yüz kaç dediniz? yüz,
yüz yirmi.
yüz yirmi.
yüz yirmi, ne yüz yirmisi? Bana dedi ki seksen yedi kişilik bir grubumuz var bizim, ekibimiz var dedi. Anadolu Ateşi, Anadolu Ateşi'nin dansçıları hepsi yanımda. Enerji alışverişi yapıyorum. Ramin var oyuncu. Onunla el ele tutuşuyorum. Benim kimse teknik ekibe kadar kimseyle hiçbir sorunum yok. Olan varsa lütfen çıksın konuşsun.
Peki şöyle bir şey yaşandı mı? Mehmet Bey bir gün odanıza girmek istemiş bir saç spreyiyle alakalı.
Ha.
Ve e, siz birazcık hakaretvari böyle bir şey demişsiniz.
Ya ben neymişim arkadaş ben ya.
Doğru mu?
Peki
Yani
Vallahi ya, inanamıyorum ya.
Dansçıların ayaklarının altına sprey sıkılacak.
O e, malum spreyi de şu anda olsa da göstersem size. Şöyle uzun bir sprey. Dibinde şu kadar kalmış. Orada aynanın önünde duruyor ya.
Hı hı.
Kapıyı aralamış. Ben orada bacağım da açık olabilir. Orası hanımların odası. Ondan sonra zart diye kapıyı açtı. Kız da geliyordu, böyle yaptı.
Kapıyı çalmadan mı girmeye çalıştı?
Bağlanabilirler. Yani aralık zaten kapı, aynayı görüyor oradan. Spreyi de görüyor. Dedim ki yok, çok az daha verirsen ben kalacağım. Daha önce de Defne Hanım'a da e, yardımcı oldum, verdim. Sıkıntı yok yani, söylemek gibi olmasın, yanlış anlamasın Defne Hanım da hocam benim yani, ben çok saygı duyuyorum ona.
Olur mu? Ekip arkadaşısınız, ne olur mu?
Spreyi alabilir miyim dedi. Tabii dedim hocam, rica ederim yani. Şimdi spreyi yok diyorum, az var yani. Şişe büyük ama çok az var. Onu da ben kullanacağım sonuçta. Saçlarımı yapıştırıyorum, şapka takıyorum falan.
Hı hı.
Ondan sonra açtı böyle birden bir açtı. Kız da böyle kendini kapattı. O, o arada hani hamam sahnesi var, orada peştemal sarıyorlar falan. Böyleler. Dedim ki sprey yok. Dansçıların dedi ayakkabılarının altına sıkacağız. O zaman spreyinizi yanınızda getirin efendim. Yani her şey şu anda çok pahalı. Ben de kendime göre yaşayan bir insanım. Herkesin bir bütçesi var. Yani o zaman koskoca Anadolu Ateşi'nin ya da bu e, müzikalin sahibiyseniz oraya herkese birer sprey koyun, oturun yani. Neden benden istiyorsunuz? Ben hammal gibi, benim kardeşim Allah razı olsun spreyimi koyuyor, çengelli iğnemden toplu iğneme kadar taşıyor. Öyle değil mi? Ben mecburiyetim yok yani sprey vermeye.
Bunları normalde prodüksiyon karşılar. Siz kendiniz mi
Şimdi böyle söyledikleri
Evet, evet.
alıyordunuz?
için böyle söylüyorum. Hiç önemli. Ben paylaşmayı çok seven bir insanım bu arada yani. Onu da söyleyeyim.
Bu bir mobbing, bir bahaneler silsilesi gibi geliyor bana.
Gerçekten. Çok çirkin yakıştırmalar, hiç yakıştırmadım.
Onurcan Bey diyor ki tütün ürünlerini söyleyen taraf da ben değilim diyor. Müjdat Gezen söylemiş zaten.
Yok, Müjdat Gezen zaten.
Ben kendisini hiç kırmadan adına saygı duyarak uyum sağlayamadık diyerek kendisiyle konuşmayı kapattım diyor.
Evet.
Evet.
Doğru. Ben bir şey demedim ki. Ben de tam okey dedim.
Yok, inkar etmedi zaten.
Peki niye, peki bu olay niye yaşandı?
Ben sormadım. Ben sadece hocaya sordum. Müjdat Hoca, bana dedim bir açıklama borçlusunuz. Lütfen bana bunu açıklar mısınız? Ne oldu da ben oyun dışı bırakıldım?
Haklı olarak.
Anlatabildim mi yani?
Evet.
Ben zaten benim hissetme hassasım çok, çok, çok yüksek olduğu için telefon çalarken de hissettim bunu. Başak'a da söyledim. Başak dedi ki abla sen niye böyle söylüyorsun anlamadım. O kadar dedi alkışım var diye. Bana her inişimde Müjdat diyor ki hoca bak duyuyor musun alkışı diyor bana. Ben o alkışı o kadar heyecandan herhalde duyamıyorum. Bütün cep telefonları çıkıyor, çekimler yapılıyor. Herkes ağlıyor, mutlu oluyor. Yani böyle bir şey yok, böyle bir şey yok diye insanlar. Herkes çok mutlu, memnun. Yani herhangi bir sıkıntı, sorun yok. Repliklerime kadar ezber, provada böyle yaptı. Ezber dedi. Ezberledim tabii ki de yani. Ezberlemek zorundayım.
Bir dinleyelim mi orayı?
Şöyle yapalım. Sizin o bölümde çok alkış aldığınız yer var ya, kıskanıldınız mı değil mi onu birazdan konuşuruz ama onu bir ekrana getirelim.
Evet. Tamam.
O bölüm ne olacak mesela bundan sonra onu da merak ediyorum ben. Çıkartılacak mı, başka biri mi gelecek? O da bir soru işareti.
Hayır, kimse gelmeyecek, öyle es geçilecek, atlanacak.
Peki
Çünkü altı dakika, beş dakika, altı dakika en fazla benim saatim, zamanım yani.
bir izleyelim biz.
Dakika.
Evet.
Evet.
Kaside iki dakikaya indi.
Neden?
Sebep?
Zaman kısaltmak için üç saat e, küsürü vardı.
Başka yer yok muymuş kısaltılabilecek?
Yok. Yani e, bir de replik de var tabii. Hani oyunun kısalması adına belki yaptılar bunu. Ben bir şey söylemedim. Ona da sesimi çıkarmadım. Reklama da sesimi çıkarmadım. Yani ne dedilerse okey.
Reklam dediğiniz afiş.
Sıkıntı yok.
Afişe.
Afiş.
Afiş.
Ondan sonra yani hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir yere bir sıkıntı yaratmadım yani. Ee, beni teknik ekipten aldılar götürdüler. on on beş dakika önce sahnenin arkasına oturuyorum. Kapı çalınacak beklemeye. Sonunda bana Çağla dedi ki e, Mine abla dedi sen dedi ben ah doktor var ya o doktor. Dediğimde dedi sen dedi bir ara böyle bir yer var ara sokak gibi göz görünüyor. Halk seni görsün önemli değil dedi. Oradan sen ufak ufak böyle dedi gel dedi. E kapıyı nasıl açacaksın?
Hı.
Çünkü kapı sesi falan yok. Artık bir şey demedim öyle gezinirken çıktım. O uca geldi karşılaşıyoruz. Aa Nigar abla Allah seni gönderdi diyor bana. Ben de diyorum ki ne oldu kız Karadeniz'de gemileri mi battı diyorum. Morali bozuk, üzgün hani birine aşık oluyor, doktora aşık oluyor. Öyle böyle bir şeylerimiz var. İki üç kelime konuşuyoruz, iki dakika. İki dakikada kaside, dört dakika. Bir dakika girişim çıkışım ya da iki dakika diyelim ki değildir.
Dört dakika.
Ondan sonra bitiriyorum, okuyorum. Alkış böyle kafa kafaya veriyoruz. Ben onun elini sıkıyorum, o benim elimi sıkıyor. Hani harikasın diyorum. Her zaman da bunu söyledim. Çok iyisin dedim. Çok güzel. Bu bir moraldir, bu bir enerjidir yani.
Hı hı. Tabii.
Motivasyon.
E gelir gelmez bize de işte ne kadar güzel gözüküyorsunuz.
Motivasyondur.
Hani birbirimize hani motive ettik.
Yani ama yani gerçekler saklanamaz ki.
Doğru.
Yani ben orada yanlış bir şey.
Onurcan Bey şöyle bir iddiada bulunuyor.
Hı.
Onurcan Taş, diğer yapımcı.
Evet. Evet.
Diyor ki e, kendisinden de oyuna aynı saygıyı bekliyoruz diyor. Sebeplerini açıkça dile getirdim. Durduk yere bizim Mine Koşan'ı oyundan çıkaracak halimiz yok diyor.
E oldu ama işte.
Kesinlikle e, o dediği sebeplerden dolayıymış.
Oldu.
Yani e, birazcık tartışmalar yaşandı diyor.
Ha.
Hatta e, bir sürü ekipten arkadaşlarımız iki kişi net kesin bundan dolayı ayrılmış Mehmet Uslu'nun iddiasına göre.
Hakaretler.
Ya neden böyle yalan söylüyorsunuz acaba? Ben merak ediyorum. Bana on sekiz kişi dendi.
Neden yayına bağlanmıyor?
Şimdi iki kişiye düştü.
Evet.
Bağlayalım. Mine Hanım siz izin verirseniz
Dört dedi, dedi.
E, ya
Bir de
bağlayabilir miyiz?
bağlanmak
E, yalan söylüyor ama
bir
isterseniz tabii ki bu arada.
bağlantı ne olacak?
de şöyle bir durum var.
Burada yazıyorsa bunu bu şekilde bunu söyleyen, bu şekilde yazan.
Çok özür dilerim. Bir de şu vardı. Baştan kabul edilemeyecek bir durum söyleyeyim kendi adıma.
Evet.
Gazeteci olarak belki kaç yıllık sanat hayatında bu kadar kolay bir telefonla ilişkin kesilecek kadar kolay bir durum mu bu?
Evet. Evet. Ya telefonda yani bu söylenir mi?
Çağırırsın ya da ofise gidersin, buluşursun.
Bir çiçek alırsın gelirsin dersin ki Mine Hanım yani kusura bakmayın.
Bu iş böyledir ama. Telefonda mı olur?
Siz ona bu ona aslında ona da bozuldunuz tabii doğal olarak.
E tabii o da bence çirkin bir hareket.
Yani kırıldım yani böyle bir şey olabilir mi yani? Bir hafta bile önceden insana haber verirler işten çıkarmadan önce ki biz sanatçıyız yani inci ruhlu insanlarız.
Bence de çirkin hareket o. Şirketine çağırırsın, konuşursun.
Yani böyle hemen e, işte e, e yaparaktan yani bu da olacak şey değil yani.
Telefonda olur mu o iş? Olmaz. O bir kere tarz çok yanlış.
Ama ben yine sindirmeye çalıştım. Ama ben hocaya çok kırıldım, Müjdat Gezen'e çok kırıldım.
Yani
Bizzat onun araması gerekirdi siz o zaman. Onun konuşması gerekirdi.
ondan sonra bir daha aramadı zaten. Hiç kimse aramadı.
Bence konuşması gerekiyor.
Sadece Çağla kendini aklamak adına bir mesaj yolladı. O mesaj da benim telefonumda duruyor. Hala hazırda.
Ama şimdi burada ister istemez oklar, yani üzülerek söylüyorum ki herhangi bir kişiyle birebir tartışmanız olmadı.
Evet. Hayır.
Çağla Şıkel'le bir sorununuz yok.
Hayır. Asla.
Yani dolayısıyla
Ben Onurcan Bey'i e, aradım bu arada. E, alo. Ha, Onurcan Bey, e, yayına e, sesinizi vermek istiyorum. Çünkü okuduklarım belki yanlış anlaşılır Mine Hanım tarafından da. Belki e, konuşarak en azından halledebileceğimiz bir şey varsa yayına bağlayabilir miyim izninizle?
Böyle soru cevap gitmeyelim ama olmaz. Olmaz.
Tamam, sesinizi veriyorum o zaman.
Heh, daha iyi oldu böyle.
Evet Onurcan Bey, aslında Mine Hanım da biraz evvel bahsettiği gibi hani bir telefonla e, ayrılması Mine Hanım'ın da gerçekten hani biz tabii min, yılların Mine Koşan'ı yanlış olmuş diyoruz. Siz neden bu hale geldi bu durum sizce?
Herkese öncelikle selamlar, saygılar.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Başta Mine hocama.
Aleykümselam.
Kendisine bizzati olarak e, herhangi bir saygısızlıkta ben bulunmadım.
Evet doğru.
E, bulunulmasına da müsaade etmem zaten.
Teşekkür ederim.
E, ismine, kendisine duyduğumuz saygı çok yüksek. Tabii ki yılların Mine Koşanı. Fakat biz de e, takdir edersiniz ki yüz yirmi kişilik bir prodüksiyonu yürütmeye çalışıyoruz sorunsuz bir şekilde. Ee, dediğim gibi farklı duyumlar, oradan gelenler, buradan gelenler, bizimle alakalı olanlar, bizimle alakalı olmayanlar. Ee, ben de kendisine zaten bu şekilde izah ettim. Mine hocam biz karşılıklı olarak uyum sağlayamadık. Belki biz size uyum sağlayamadık. Belki siz bize uyum sağlayamadınız.
Hangi açıdan acaba? Hangi açıdan uyum sağlayamadınız?
Yani hocam e, söylediğim gibi zaten
Ben oyuna mı geç kaldım? Sahneye mi geç kaldım? Ya da herhangi birinize hakaret mi ettim? Ya da birisine küfür mü ettim?
estağfurullah Mehmet'i kulisten kovduğunuzu zaten e, hani ya da birkaç kişiyi daha kulisten kovduğunuzu.
Yani ha bu iki bayan, bu iki bayan sürekli geldiler. Bak şimdi beni konuşturmayın. Ben konuşmak istemiyorum. Beni zorlamayın. Lütfen. Siz de bilmiyorsunuz bu konuyu.
Estağfurullah ben kimseyi zorlamıyorum. E, ben size çok büyük saygı duyuyorum.
Siz de bilmiyorsunuz bu konuyu. Beni zorlamayın yani isterseniz. Ben çünkü oyuncu arkadaşlarımı çok seviyorum.
Ben size çok büyük
Onlara asla toz kondurmam. Bunu da bilin lütfen.
estağfurullah.
Size de bir şey laf söyletmem. Ben sizin telefonda beni, bana telefon açtığınızı söyledim. Bana hakaret etmeniz bir şey söyledim. Sadece şöyle bir hakaret olarak aldım bunu ben. Bunu telefonda değil de bana daha tatlı yaklaşsaydınız, daha güzel yaklaşsaydınız. Mine ablacığım, Mine hocam, e, size gelmek istiyorum, sizi görmek istiyorum.
Böyle olmamalı.
Elinizde bir çiçek ya da olmasın fark etmez. Bir konuşabilir miyiz karşılıklı deseniz o da olurdu.
Yüz yüze.
Ya da Müjdat Hoca bana bilgi verseydi.
Estağfurullah. Emin olun, emin olun hocam şehir dışında olmasaydım zaten yüz yüze konuşuruz da.
O zaman Müjdat Hoca bana telefon açsaydı neden açmadı mesela, o da söyleyebilirdi.
Ee, şunu da hani özellikle
Sizi ikna etmiş o kadar.
Zaten bana siz teklif getirmediniz Onur Bey.
belirteyim. Kimseyi de zan altında bırakmak istemiyorum. Kimseyi de zan altında bırakmak istemiyorum. Herhangi bir oyuncudan, herhangi bir oyuncudan
Ama beni bırakıyorsunuz. Yok ne küfür etmediğim kaldı, ne tütün içmediğim kaldı, ne kovulmadım. Yani o kadar çok şey yüklediniz ki ufacık bir kadının üzerine dağları bindirdiniz. Yapmayın Allah aşkına ya.
Allah, din, iman, kitap varsa, inançlı insansanız buna izin vermeyin Onur Bey.
Estağfurullah, hiç öyle bir niyetimiz, hiç öyle bir niyetimiz yok.
Çok rica ediyorum. Size yanlış aksettirilmiş olabilir bazı şeyler.
Estağfurullah.
Ben herkese yüzleşirim. Ben buradayım yani.
Estağfurullah.
Ben buradayım yani.
Estağfurullah.
on sekiz kişi ayrıldı dedi bana Müjdat Hoca.
Ben şunu açıklamak istiyordum sadece müsaadenizle.
on sekiz kişi ekipten benim talebelerim ayrıldı, hatta mahkemeye veriyorlar dedi. Lütfen bağlansın söylesin.
Estağfurullah.
Lütfen.
Estağfurullah. Şöyle bir açıklama yapayım. Ee, herhangi bir oyuncuyla, Çağla Hanım'la, Sarp Bey'le veya başka biriyle bağlantılı olan bir durum değil. Ee, söylediğim sebeplerden kaynaklıdır. Tamamen yapımın aldığı bir karardır. Ee, kendisine saygısızlık etmek istemeyiz. Zaten etmiyoruz da kendi açımızdan.
İçi boş. İçi boş şey.
Herhangi bir durum söz konusu değil.
Onurcan Bey, e, sadece bir, bir dakikanızı rica edebilir miyim? Çok e, kafama takılan bir şey soracağım ama kısa bir ara vermemiz gerekiyor. Aradan sonra soracağım. E, sizi iki dakika bekletiyoruz sadece.
Bir toplantıya gireceğim. Sadece şu, şunu söyleyeyim. Ee, biz Mine Hanım'a çok saygı duyuyoruz. Aynı saygıyı Mine Hanım'ın da oyuna duymasını istiyoruz. Çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Hay oyuna saygı duymadım. Oyuna ne var acaba onu anlayayım.
Ah.
Nasıl bir zarar vermiş olabilir Mine Hanım?
Reklamdan sonra tekrar ben bir arayayım.
Yok, e, devam edebiliyoruz.
Evet. Ha, edebiliyor
Devam edebiliyoruz.
Çok ağır, çok ağır geldim ben onlara.
muyuz?
Mine Hanım nasıl bir zarar vermiş olabilir
Şimdi,
Çok ağır geldim.
oyuncuya?
şimdi bir daha arayabiliriz.
Ben onu... Hayır, niye kapattığını ben...
Reklama gitmemiz gerekmiyor.
Ağır geldim yani.
Onurcan Bey, e, telefon mu kapandı? Yanlışlıkla mı kapandı?
Belki No'ya basmış olabilirsin. Eğer öyleyse açar zaten. Siz tatmin oldunuz mu açıklamadan?
Ben
Alo.
Olmadı.
bilmiyorum vallahi.
Buyurun.
E, kusura bakmayın ya, ben mi kapattım, siz mi kapattınız?
Olmadı. Nasıl bir zarar vermiş olabilirsiniz?
Yok, bir toplantıya girmem gerekiyor.
Merak ettim.
Hani aradınız, kısa bir cevap vereyim diye bağlandım
Ha tamam.
Ha tamam.
zaten.
Ya ben e, sadece şunu merak ediyorum. E, Müjdat Gezen çok zorlamış Mine Koşan'ı. Hatta olayım mı olmayayım mı diye düşünmüş.
Hı hı.
Neden Müjdat Hoca da e, yani siz yapımcı olarak bilirsiniz diye soruyorum. Müjdat Hoca neden Mine Koşan'ı aramadı da e, sebeplerini söylemedi ki? Yanlış sebepler söylemiş galiba.
Evet.
Tütün mütün demiş.
Afiş konusunda, afiş konusu, bir dakika,
Kesinlikle Mine Hanım kabul etmiyor.
Şöyle, şimdi hocaya da aktarılan şeyler illaki vardır ama
bir dakika, bir saniye. Bir saniye Onur Bey. Afiş konusunda sizinle konuştuk, dedim ki benim yerim burada mı olmalı Onurcuğum dedim. Siz de dediniz ki bana e, Müjdat Hoca'ya ben söyledim bu afiş olmaz zaten dediniz. Ben size bir daha tekrar dönüp de Onurcan ne oldu bu afiş dedim mi?
estağfurullah, bu konuda zaten bir problemimiz yok.
Hayır dedim mi onu soruyorum. Dedim mi demedim mi?
Yok, hayır, böyle bir şey olmadı.
Ağzımı açmadım.
Ee, bunun haricinde Müjdat Hoca ile ilgili olan kısmı cevaplayayım.
O kadar emek verilmiş.
Müjdat Hoca zaten Mine Hanım'la konuşup oyunda yer alacağını söyleyince de Mine Hanım yine arayıp yapım olarak konuşan da bendim.
Evet.
Ee, hoca sonuçta hani tabii ki çok fikirlerine saygı duyuyoruz. Ee, hocanın da görüşleri vardı. Hoca bunun yaşanmasını istemiyordu açıkçası.
Evet hoş olmaz demiş size.
Ama biz yapım olarak bir karar vermek durumundaydık ve böyle bir karar aldık.
Kararınızın arkasında mısınız Onurcan Bey mesela?
Gerçekten bir toplantıya girmem gerekiyor.
Su, Suzan Avcı'yı da sormak istiyorum.
Suzan
Suzan
Suzan kardeş.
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 Ay Suzan kardeş, ay Allah.
Olsun olsun olur insanlık hali.
Suzan kardeşle alakalı bir şey oldu mu?
Şöyle kararımız
Çünkü e, Suzan kardeşle numarasını atmış e, Mehmet Bey. E, arayın isterseniz sorun diye ama.
şu, şu Suzan Hanım'la hiçbir problemimiz yok. Hala düzenli olarak çalışıyoruz, konuşuyoruz.
E tabii çünkü Müjdat Hoca onu aradı, onu ikna etti.
Ee,
Ya da evine gitti, bilemem artık onu.
şöyle e, bir yanlış anlaşılma olmuştu. Gittim kendisiyle görüştüm, yanlış anlaşılmayı düzelttim.
Hı.
Kendisi mutlu bir şekilde oyuna devam ediyor. Herhangi bir problem yok.
Yani Suzan kardeşe herhangi bir argo kelime kullanılmadı mı?
Hayır, herhangi bir argo kelime kullanılmadı.
Funda Hanım küfür etmedi mi kadına?
Hayır, kesinlikle küfür söz konusu değil.
Ya bırak Allah aşkına Onur, Allah aşkına. Senin haberin yok dünyadan ya.
Kesinlikle küfür söz konusu değil.
Aa, küfür eden de Suzan orada sinirlendi kadın.
Kimse kimseye küfür etmedi.
Ben dedi gidiyorum ya, böyle oyun olmaz dedi yani. Ben konuşamıyorum burada.
Kesinlikle kimse kimseye küfür etmedi.
Terbiye müsaade etmiyor yani. Lütfen.
Mine Hanım şahit
E, edilen küfürleri
Bana zorla
olmuş.
ben şu an burada söylemek istemiyorum kimlerin küfür ettiğini.
söyletiyorsunuz bunları. Ben söylemek istemiyorum bakın.
Lütfen konuyu uzatmayalım. Toplantıya girmem gerekiyor.
Girin siz toplantınıza devam edin.
İyi çalışmalar diliyorum.
Onur Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Peki, teşekkür ediyoruz bağlandığınız için.
Tatmin oldunuz mu açıklamadan?
Ya böyle, bu, bu, bu yani siz oldunuz mu yani? Ya da seyircilere sormak lazım, izleyicilere sormak. Ben gerçeği anlatıyorum burada. Suzan kardeşin telefonu da var bende. Yani sıkıntı yok.
Suzan kardeşe de mesaj attım ben. Onu da bir arayayım yayında.
Birebir Mine Hanım yanındaymış.
Evet, direkt olayın muhatabı. Şöyle yapalım, reklama gidelim.
Ben de reklamda konuşayım.
Reklamdan sonra Suzan Hanım'la
Evet.
Evet Suzan ablayla.
konuşalım. Evet, kısa bir ara.